Merhaba arkadaşlar, ben Kerem Özçelik. Bugün FB Bilgileri 3. bölüm çekiyoruz. Tam 3. Bugün ne bahsedecektik? Şey bahsedecektik. Bugün yani FB Bilgileri 3. bölümdeyiz. Uzun zamandır FB Bilgileri çekmiyorduk. Ama karar aldık. FB Bilgilerini çekelim dedik. Başlıyoruz. İlk bölüm. De neler anlatıyordu? Yorumlara yazın. Doğru bilenlere kanala abone olacağım. İzleyin videomu ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FB Bilgileri 3. bölümünde neler anlattığını soracağız. FB Bilgileri. Şimdi Fred, Muslera, daha bir sürü karakter. Şimdi bugün Fenerbahçe şarkısı. Mavinde biter yatar, yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu sevi sevene, yaşa Fenerbahçe. Cihanlar, defterler, canlar, firketler, Allah sevinlere nefesi. Hiçbir bunu için umutsuzluk. Yılların hep şampiyon olduk. Arkadaşlar, aşkınla doşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağı yaşa. Aşkınla doşkunla sen çok yaşa. Dans etleri zindinin aşağı. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane. 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. FB Bilgilerin 4. bölümü ise 29 Ekim'de özel bölüm ise. 29 Ekim özel bölümü Salı günü gelecek. 4. bölüm ise FB'nin Cuma günü gelecek. Arkadaşlar, Cuma günü bekleyin. Daha bir sürü video atacağım. Şimdi hoşça kalın.